Anne, Uşna nerede? Ona ulaşamıyorum da.
Zeynep'in odasında, açmıyor mu telefonu?
Buraya gelecekti. Herkes onu bekliyor ve daha gelmedi.
Aa tabii ya, yeni şirketi açacaktın. O da gelecekti.
Sedef'le Eser'in düğünü iptal oldu. Artık istemiyormuş.
Ne diyorsun?
Eğer senin annen hastalansaydı açılışı iptal etmez miydin?
Uşna, bunu iptal etmek için bir sebep olmalı. Eğer bana durumu haber verseydin ben de başkasını çağırabilirdim. Sana bu şekilde değer vermem tamamen benim hatam.
Düğün niye iptal oldu diye soranlara ne diyeceğim şimdi?
Kızımız tam olarak kararlaştırdığımız gün evlenecek. Tek farkla Sedef evlendikten sonra başka bir eve gitmeyecek. Amcasında kalacak.
Sırça Saray yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.